Kuraklıklardan dolayı ve bölgemizde yaşanan yangınlardan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'nun e, projelerinden biri olan arıcılara e, bu e, kovanlardan teslim ettik. Arıcılara bir nebze olsun üreticilerimize destek olalım amacıyla e, bu desteği vermeye uygun gördük. E, üreticilerimiz de Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'na teşekkürlerini ilettiler.
Arıcılığı Aydın çevresinde yapıyorum işte. Ee, dışa da gidiyorum Muğla'ya, Denizli'ye. Kovanlar benim kovanlara göre daha daha iyi, çok iyi. Benim altı ahşap olduğu için e, yağmurda altı şey oluyor. E, çürüme yapıyor. Bunlar altı plastik olduğu için daha sağlam. Yani bu kovanlar sayesinde e, bu sene daha kazançlı, verimli olacağını umuyorum. Özlem Başkan'a çok saygılar, sevgiler. Çok sağ olsun. Arıcıların hep yanında oldu. Allah razı olsun onun.
on çerçeveli. Bunlar kayar çerçeveli, modern kovan. Türkiye ve dünyanın birçok yerinde kullanıyor. Şu da polen tuzağı. Bu şekilde açıyoruz.
Tam gezgincilik olmasa da yarı gezginci anlamında bir faaliyet içerisindeyiz. Ee, kuraklık zamanında bize bayağı bir yardımı, katkısı olur. Kovanlar ya gezginci arıcılık için ideal. Alttan havalandırmalı, önden polen tuzaklı. Yani doğadaki polenin israfı olmaması adına, arıların iyi kışlaması adına güzel bir kovan. E, kuraklık olmazsa güzel çalışırlar. E, malum onların aradığı ne? Çiçek, nektar, polen, bunlar istiyorlar. Bu olduktan sonra arılar durmaz. Çok çalışkan hayvanlar arılar.
İlk başlangıçta masraflı oluyor bu arı işi ama bir yani kovan sıkıntı oluyor biz zaten. Vallahi memnun olduk. Teşekkür ederiz. Yani böyle bir destek olması güzel bir şey. Unutulmadığımı hissettim. Çiftçilikte de yani hayvancılıkta da piyasa durgun. Ee, piyasa durgun. E, arıcılık yapalım dedik. O da kuraklıktan bir şey alamıyoruz. Yani ayakta durmak için bir şeyler mücadele ediyor, ediyoruz ama büyükşehirin hani bunu yapması unutulmadığımıza hatırlattı bizi yani.